Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de ses bilgisi Tonguç.
Evet hocam.
Ünlü harfler nelerdir Tonguç?
Hocam ünlü harfler e, Sezen Aksu, Ajda Pekkan, ondan sonra
Hayır evladım, ünlü sanatçıları demiyorum. Ünlü harfleri diyorum. Ünlü harfler Türkçe'de tek başına bir ses ifade edebilen sözcüklerdir. Yani A, I, O, U, E, I, Ö, Ü gibi. Ama bunlar ünsüz harfler. Neden biliyor musun? Bak, bak çünkü F derken içine, içine bir tane E alıyorsun.
Fıstıkçı Şahap.
S derken içine bir tane E alıyorsun. Veyahut da mesela D derken içine bir tane E alıyorsun. Tek başına söyleyemiyorsun.
Niye hocam tek... He, zavallılar yani.
Tek başına ses çıkar. Bak şöyle bir şey. F diye bir şey olmaz yani. F söyle bakalım.
Ben söylüyorum hocam.
Olmuyor işte. Bu anlam ifade etmiyor. Şimdi ünlü harfler kalın ve ince diye ikiye ayrılıyor Tonguç. A, I, O, U kalın ünlüler. E, I, Ö, Ü ince ünlüler. Bunlar tabii içlerinde dar ve yuvarlak, geniş ve düz diye ayrılıyor.
Ü. Ağzımızı ince yaparsak hocam ince ünlü olur.
Evet bak. Yuvarlak ünlüler O, U, O, Ü. Niye bak? Şöyle ağzın O, ağzın yuvarlak oluyor.
Ağzımız yuvarlak oluyor hocam.
A, E, I, I de ise ağzın düz oluyor. Bunların da kalın, genişleri ve darları şu bak. A, I'dan daha geniş, I dar. E, İ'den daha geniş, I dar. O da U'dan, Ö de Ü'den daha geniş, U ve Ü de dar diyeceksin, tamam mı? O zaman bunlar darlar, şu U, Ü dar, I, I dar, A, E ve O, Ö geniş, tamam mı Tonguç?
Anladım hocam.
Şunlar yuvarlak, şunlar da düz. Şimdi ünsüz harflerde ise fıstıkçı şahap diye bildiğimiz, ezberlediğimiz şeyler, bunlar sert ünsüzler Tonguç, sert. Bunlar ise R, bak yumuş, yumuşak G'nin olduğu taraf ise yumuşak ünsüzler.
Yumuşak hocam.
Bunlara biz yumuşak diyoruz. Diğerlerine ise çünkü yumuşak bak B, C, D, G bunlar yumuşak ama F, S, T, K bunlar hep sert.
Niye yumuşak diyoruz hocam onlara? He. Anladım hocam.
Şimdi sözcük ses bilgisinde Tonguç en önemli şey ne esasında biliyor musun? Hocaların sana sorduğu şey bunda ünlü düşmesi var mı, ünsüz düşmesi var mı falan filan değil. Burada ilk başta dikkat etmen gereken şey şu. Sözcüğün köküne dikkat edeceksin Tonguç. Sözcüğün kökünü bulamıyorsan eğer ses bilgisini zaten boş ver.
Hiçbir şey yapamayız.
Bak küçücük yüreğiyle sevinçten ağlıyordu cümlesini inceleyelim.
Küçük yüreğiyle.
Bak küçücük sözcüğünün kökü nedir Tonguç?
Hocam küç.
Hayır evladım, küçüktür.
He. Küçük hocam pardon.
Dolayısıyla K ünsüzü düşmüş.
<laughs>
Yüreğiyle sözcüğünün kökü nedir Tonguç?
Yür, yürek. Yürek hocam evet.
Yürek. K, R olmuş. Sevinçten sözcüğü de sevinçten, hayır sevmek değil, alakası yok.
Sevmek hocam.
Sevinçten sözcüğü den haleki almış dostum. Ardından da D T'ye dönüşmüş, benzeşmemiş. Peki ağlıyordunun kökü nedir Tonguç?
Ağlamak hocam.
Mükemmel bir zeka. Ağla, A, I olmuş, daralmış. Burada ünlü daralması, burada ünsüz benzeşmesi, burada ünsüz yumuşaması, burada ünsüz düşmesi var.
Aa, bunların ne olduğunu bilmiyorum hocam.
Bunları şimdi hep beraber görelim. Şimdi ünlü düşmesi ve ünsüz düşmesi.
Ölü bir insanın ayağa takılıp düşmesine ölü düşmesi diyor.
Düşmesine ünlü düşmesi diyoruz. Ünsüz düşmesi ise ünsüz bir insanın düşmesi.
Sabahat ee, neydi o?
Sabahat Akkiraz.
Sabahat Akkiraz'ın düşmesi hocam şu anda.
Şimdi bak, ünlü düşmesi.
Aklımız, akıl kelimesindeki ı düşüyor ve aklımız oluyor. Burun, burnumuz derken u düşüyor. Ufakta ise ufacık derken k ünsüz düşüyor. Minikte ise minicik derken k ünsüz düşüyor. Burada şuna dikkat edelim. Seyrek, alçak. Bunlarda da mesela seyreldi, alçaldı derken ne oluyor? Ünsüz düşmesi var. Veya ilerledi derken ünsüz düşmesi var. Ama sen bunu alıştığın için bunun kökünün ileri olduğunu unutursan ha unutmayacaksın.
Ha ileri. Aa.
Bu tarz şeylere dikkat edeceksin. Dolayısıyla her sayfaya yazıyorum bak. Sözcüğün kökü. Kökünü bulamazsan yalan. Ufacığın kökü ne? Ufak. Aklımızın kökü ne? Akıl. Ünlü türemesi ve ünsüz türemesi şöyle bir şey var Tonguç. Dar kelimesi cık eki alıyor. Darcık değil de daracık diyoruz bak.
Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar.
Sakin. Daracık derken buradaki A ünlüsü türemiş. Biricik'te ise
Biricik bir kızsın, biricik biricik.
evladım hep kızlarla bitiyor senin de şarkıların.
Pardon.
Biricik buradaki i ünlüsünün türediğini göreceksin. Şimdi hissetmekte ise his ve etmek sözcükleri birleşip hissettim olmuş. Affet.
Hislerimden sorumlu muyum?
Allah'ım müzik dünyası şokta.
Affet beni aşkım.
Affettim derken de yine ünsüz benzeşme, şey, ünsüz türemesi var.
Berbat bir sesim var ya.
Niye? Bak aynı zamanda ünsüz benzeşmeleri de var burada.
İki tane F geliyor.
Ben diyorum Allah burada ünsüz benzeşme. Şurada affettimler ünsüz benzeşmesi var ama bizim konumuz şu. Hissetmek, affetmek derken burada ünsüz türemesi olduğunu göreceğiz. Zannetmek derken de yine ünsüz türemesi var. Şimdi ünlü daralmasına bakalım. Ünlü bir insan daralıyor gördüğün.
Hakikaten de var mı hocam? Hakikaten.
Hakikaten de yok.
Aa.
Hakikat hakikaten yok. Şimdi izle, izliyor. Başla, başlıyor. Ye, yiyecek. De, diye dediğimizde bunlarda ünlü daralması var Tonguç.
Neden? Nasıl daralmış hocam? Yani böyle daral mı geliyor adamı?
Bak E iken i olmuş, daralmış, görüyor musun?
Aa.
Başla A iken I olmuş, daralmış.
Aa.
Devam edelim. Ünsüz yumuşaması. Burada da canım benim kıyamam.
Bakın hocam ben de balık tutuyorum. Yumuşadım birazcık.
Şimdi ağaç ağacı olmuş bak. Ç sertken C diye yumuşamış. Kitap kitabı olmuş. P sertken B olmuş. Yurt yurdumuz. T sertken D olmuş diyoruz ve mutlu sona devam ediyoruz. Ulama ise Tonguç. Ulama var ama bir dakika, ünsüz benzeşmesi nerede? Ha, ünsüz benzeşmesi burada.
Ha.
Ulama ise Tonguç, ünsüz harfle biten bir kelimeden sonra ünlü bir harf yani. Sezen Aksu, Cüneyt Arkın, Serdar Ortaç dediğimizde ünsüz bir harfle biten kelimeden sonra ünlüyle başlayan bir kelime var.
Aa.
Cüneyt Arkın'da çok güzel çizmişiz. Devam edelim. Ünsüz benzeşmesi ağaç da demiyoruz da ağaç ta diyoruz.
Ta diyoruz hocam.
Kitapdan değil de kitaptan diyoruz. Yurt daş değil de yurttaş diyoruz. Bu benzeşmesi.
Ünsüz, ünsüz e, türemesi.
Ünsüz benzeşmesi bu.
Aa.
Taraf dar değil taraftar diyoruz mesela. Anlaştık mı? Burası çok önemli.
Ha.
Dolayısıyla burada kelimenin köküne bakacaksın. Taraftarda ne var diyorum öğrenciye. Bir şey yok ki hocam diyor. Halbuki köküne baksa taraftan taraftar olmuş. Burada ünsüz benzeşmesi olduğunu bileceğiz. Ünlü uyumuna gelelim Tonguç. Ünlü uyumu da çok önemli. Birincisi büyük ünlü uyumu sınavlarda çıkabilir belki. Ama e, küçük ünlü uyumu genellikle çıkmıyor. Fakat biz bu sefer anlatacağız.
Evimizde sözcüğünde inceden sonra bak E ince, İ ince, İ ince, E ince. O zaman bunların hepsi ince olduğu için büyük ünlümüne uyuyor. Kitaplar ise İ ince, A kalın. Büyük ünlümüne uymuyor.
E mi? Yukarıda i yazdınız hocam. Hepsine i yazdınız.
İşte bak yani ince, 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 ince demek istedim yani.
Aa, anladım anladım.
E ince, İ ince, İ ince, İ ince. Hepsi ince, büyük ünlümüne uyuyor. Ama kitaplarda İ ince, A kalın, A kalın. Dolayısıyla büyük ünlümüne uymuyor.
Olmaz. Türkçe kelime değil bu.
Türkçe kelime. Bak zaten kitap Arapça bir kelime. Mesela televizyon uyuyor mu Tonguç? Uymuyor. Niye? Çünkü E ince, E ince, İ ince, O kalın. Olmaz. Dolayısıyla büyük ünlümüne mesela yor eki uymaz. Anladın mı? Irken eki uymaz. Başlarken diyorsun. Geliyor diyorsun. Bak bir anda hiç kelime değişmiyor. Şimdi küçük ünlümüne bakalım. Küçük ünlümünde şöyle bir şey var. Küçük ünlümünde Tonguç A'dan sonra A ya da I gelmeli. Veyahut da E'den sonra E ya da İ gelmeli. I'dan sonra I ya da A gelmeli.
Of, ne kadar karışık ya.
İ'den, bu o yüzden sormuyorlar bunu. İ'den sonra I ya da E gelmeli. Mesela ince dediğimizde uyuyor. Ha tabii bu arada küçük ünlü uyumu zaten büyük ünlü uyumuna uymak zorunda. Dolayısıyla televizyon küçük ünlü uyumuna uyuyor mu derse sana, lan büyük ünlü uyumuna uymuyor. Küçük ünlü uyumuna zaten uymuyor. Hadi oradan diyeceksin. Anlaştık mı?
Hadi oradan.
Hadi oradan. O'dan sonra U ya da A gelecek. Mesela omuz gibi veyahut da oya gibi.
Oya.
Ha. Ö'den sonra, Ö'den sonra tabii. Ö'den sonra Ü ya da E gelecek. Bir örnek verebilir misin Tonguç?
Hocam e, ördek.
Ördek, ördek, ölçü, bunlara örnek verebiliriz. Sonra U'dan sonra U ya da A gelecek. Mesela bir örnek verebilir misin Tonguç?
E, ufak hocam.
Ufak ya da uzun mesela. Peki e, Ü'den sonra da Tonguç'um Ü ya da E, pardon sonra işaretini koymadık. Ü ya da E gelecek. Buna bir örnek verebilir misin Tonguç?
Ütülemek.
Aa çok güzel. Ütülemek veyahut da ne diyebiliriz? Ürkek mesela. Bunlar olursa küçük ünlümüne uyuyor. Yoksa uymuyor diyoruz Tonguç. Bir de kaynaştırma harfleri var. Kaynaştırma harfleri de yaşasın diyeceksin yani. Y, Ş, S, N. Su, bak Türkçe'de iki tane ünlü yan yana gelemez Tonguç. Gelirse araya bir ünsüz girer.
Su.
Su diyemiyoruz, suyu diyoruz. Altı ar değil, altışar diyoruz. Araba ı değil, arabayı veya arabası diyoruz. Veya arabanı diyoruz. O, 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 u değil, onu diyoruz. Dolayısıyla burada da kaynaştırma harfleri girmiş diyoruz. Burası çok çok önemli. Peki bana bir şey söyle Tonguç. İkişerde kaynaştırma harfi var mı? Var. iki R Ş gelmiş. Peki beşerde var mı Tonguç?
Beşer şaşar.
Beşerde yok. Çünkü burada beş zaten Ş ile bitiyor. Araya kaynaştırma harfi girmemiş.
Aa.
Buna dikkat edelim. İnsanın virgül saçı yaşlandıkça seyrelir ve ağrır cümlesinde hangi ses olayları vardır diyelim. Ardından da e, videomuzu bitirelim. tonguç akademi nokta com'da video yağmurumuz devam ediyor. tonguç akademi nokta com. E, bir önceki bir sonraki videomuzu izledin mi Tonguç?
İzleyeceğim hocam. Hiç söz veriyorum.
Hadi bakalım.